Hizmetinizdeyiz. Uygulamalarımızı CDR_reklam05 Instagram adresimizden görebilirsiniz.
Burası Orta Karadeniz'in şirin şehri
Gazi Caddesi numara
Amasya. Karşıda Beyazit Camii'ni görüyoruz.
5038 Cengiz Başar.
Şakalak Bayi tek yetkili servis yedek parça satış noktası. Hepsi ve daha fazlası Arıkan Zirai Aletler'de. 100. Yıl
Güzel Amasya'ya geldiğinizde Aytekin Bey'in
satış depomuz Samsun
pilavcı dükkanında Amasya'nın güzel pilavını tatmayı unuttunuz. Beyefendi, biraz bilgi verir misiniz mekan hakkında?
Bizde nohutlu pilav artı kavurmalı her çeşit pilavı yapıyoruz. Yanında ayranla birlikte.
Pilav fiyatlar da gayet uygun. Bir porsiyon ne kadar mesela?
15 lira.
Bedava valla, bedava.
Buluştuğu nokta. Yaren Yapı Diamond seri bölge bayi olarak İspanyol Alüminyum ve PVC doğrama, duşakabin, sineklik, alüminyum korkuluk, kompozit kaplamayla hizmetinizdeyiz.
Teşekkürler muhterem.
Ayrıca cam
Amasya deyince akla misket elması geliyor. Amasya'nın meşhur misket elması.
Hocam sahibi bu.
Efendim?
Buranın sahibi.
Oldu mu? Selamünaleyküm muhterem.
Aleykümselam.
Amasya deyince Amasya'nın meşhur elması akla geliyor. Değil mi muhterem?
Aynen. Bamyası.
Bamyası bir de değil mi?
Bamyası elması.
Hayırlı işler muhterem. Amasya Türkiye'mizin en güzel şehirlerinden birisi. Yeşilırmak şehri ikiye bölüyor.